Şimdi bak, bütün kartlar birbirinden farklı, tamam mı? İyi bak.
Tamam.
Şimdi şöyle, ben desteden rastgele bir kart seçeceğim size. Dur diyeceksiniz, seçeceksiniz, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Sen de Çınar. Sen de Çınar.
Sen tamam. İstediğin bir yerde dur da.
Tamam. Dur abi.
Memnun musun?
Memnunum.
Tamam. Şimdi bak, bu kartı göstereceğim. Benim görüp görmem pek önemli değil, tamam mı?
Tamam.
Karta bakıyoruz, karo 5. Şimdi sihirbazlıkta çok basit bir numara vardır. Seçilen kartı alırsın. Yavaş bir şekilde desteğin arasına koyarsın.
Tamam.
Sonra parmağını şıklattığın zaman bu kart desteğin en üstüne gelir.
Vay amına koyayım.
Şimdi bak, çoğu insan buradaki olayın el çabukluğu olduğunu düşünür. Fakat bu yanlış. Doğrusu gerçekten olay parmak şıklatmalı. Bir tane kart sen seç. Dur değiştirelim bir yerde.
Dur abi.
Memnun musun? İstersen değiştirebilirsin.
Memnunum.
Okey. Şimdi bak, bu kartı göstereceğim. Bak, ne olduğu hiç önemli değil. Rastgele bir kart. Kupa 7 değil mi? Şimdi izle bak. Ben bu kupa 7'yi alıp büküyorum. Ve şöyle desteğin arasına bir yerine koyuyorum. Şu an bükük bir şekilde duruyor değil mi kart? Çek abi büküklüğünü.
Evet. Çektim.
Üzerini yavaş bir şekilde kapatıyorum.
Hı hı.
Bak iyi izle. 1, 2, 3 yaptığım zaman en üstte bir kart sıçrıyor.
Hay amına koyayım ya.
Abi senin ayakların ters mi?
Büküklüğüyle beraber kart en üstte geliyor abi.
Vay amına koyayım ya.
Peki abi ne bunun şeyi?
Parmak şıklatma gösterdik o kadar yarram. Yalan mı söyleyeceğiz?